Oh. Annesi yanağında öptü. Ondan da akıllı akıllı duruyor. Akıllı akıllı duruyor benim oğlum. Anam anam anam, benim bu oğlum ne kadar da. Oh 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 oh. Oh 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 oh. Öpmeyi hak ediyorsun değil mi? Akıllı durdun çünkü. Ah ah evet. Bak arkadaşlar, boşa değil bak. Böyle tüyleri çıkıyor. Bu tüyler de kendini rahatsız oluyor kaşındırmaya. Böyle yapıyoruz. Ondan sonra da çocuğumuz rahat ediyor. Kaşınmıyor sadece. Yalanıyor. Kendini temizliyor. Bazen de şeyli bir yumuşak bir bezle ıslatıp deterjansız falan sadece ıslak yüzünü, gözünü, kulaklarının içini ıslak mendil doluyor da gözüne falan ıslak mendil gelmesin istiyorsanız eski bir bezine her yerini siliverin. Çok tatlı. Onun için bizim çocuklarımız iki tane, o kızımın kedisi de bizde. Tüy dökmüyorlar arkadaşlar. Hiç tüyleri olmuyor. Haftada iki kere böyle bakım yapıyoruz. Tüyleri dökmüyor. Temiz yani. Hiçbir yerde tüy göremezsiniz. Bak daha da yap diyor. Doyamadı benim oğlan bakıma. <laughs> Allah'ım Allah'ım, sevgi manyağı bu, sevgi manyağı. Oy oy oy, bu oğlan sevgi manyağı. Bu oğlan sevgi manyağı. Oy oy, bir de şey var. Miyavladığı zaman çeviri var. Benim kızların telefonda. Annemle benim aramda güçlü bir bağ var diyormuş. <laughs> O da beni çok mutlu ediyor. Benim adam da çok seviyor Leo'yu. Diyor ki bana bir şey diyor mu diyor. Yok diyorum, sana bir şey demiyormuş. <laughs> Sadece benim oğlum bana der. Değil mi annem? Değil mi annem? Oy. Oh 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 oh. Oh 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 oh. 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 Bak ışıl ışıl oldun oğlum. Işıl ışıl oldun. Ha, bitti. Bu kadar.